Kes acı bir pişti atalım.
Hadi abim. Yolla. Ey be. Ye yavrum be.
<laughs> Al bakalım.
Oo, bir dakika. Abi bizim ödev vardı ya.
Ne ödevi lan?
Abdullah Hoca'nın video ödevi vardı. Kısa film çekecektik hani. Dijital hikaye.
Hadi bugün son muydu?
Aynen abi, bugün 12'ye kadar son ya. Saat kaç?
Saat 6:30.
Abi bizim Efkan'ı arayalım. Efkan da gelecekti ya. O senaryoyu yazacaktı.
Ara. Ara Efkan ara.
Alo. Efkan. Kanka çabuk buraya gelmen lazım.
Hemen gelsin.
Hemen gel.
Ne oldu kanka?
Ya bizim ödev var da kanka, senaryo yazmak lazım bize.
Hadi ya.
Yardımcı olsana. 12'ye kadar son.
Abi daha 6,5 saat ya.
Kağıt at kağıt.
Niye acele ediyorsunuz? Daha 6 saat var ya. Yaparız, oynayalım oyunumuzu ya.
Aynen kanka ya, daha bir oynayalım biraz.
Boş verin.
Aslında Erol'u arayalım ya. Arayalım mı? Erol da gelsin.
Ara.
Ara abi.
Alo. Erol. Çabuk buraya gel kanka.
Kes abi kes.
Beni niye çağırdınız lan?
Hakikaten abi biz Erol'u niye çağırdık?
Oğlum Erol'u niye çağırdık biz?
Ne bileyim niye çağırdık ki?
Abi gereksiz ya. Sen
İyi, ben gidiyorum o zaman.
Neyse kanka biraz daha oynayalım o zaman ya.
Hadi yolla abi kağıtları.
Ne yapacağız şimdi?
Abi aslında benim aklımda bir fikir var.
Ne?
Şimdi şöyle, olay şu, tamam mı? İki tane kız oturuyor abi. İki tane de erkek burada oturuyor. Şimdi erkekler diyor ki kanka diyor baksana çok güzel kız falan filan, ayarlayalım bunları falan diyor.
Ee,
Bunlar tam böyle diyor ki acaba nasıl yaklaşsak kızlara, hani ne olur da falan.
Sende sıra.
oyna bu arada.
İşte o da diyor ki kanka diyor aklımda benim şöyle bir fikir var, şöyle yapalım. Onu canlandırırken
Allah olur aslında ha.
aslında hayalinde canlandıracak.
Nerede çekeceğiz abi peki bunu?
Denesi olumsuz olumsuz en sonunda şey olacak. En son tamam
Caddebostan'da çekelim. Fenerbahçe Parkı'nda.
Olur.
tamam ama en sonunda şey olsun. Hani bunlar tam böyle hala düşünme aşamasındayken oradan bir çocuğun biri gelip o kızları alıp gidiyor. Bunlar yine hiçbir şey kalmıyor.
Vay güzel fikir.
Ha, süper.
Bence olabilir.
Tamam o zaman Fenerbahçe Parkı.
Ha bu eli bitirelim ondan sonra çekeriz ya.
Tamam
Biraz oynayalım
Aynen abi.
tamam, bu el bitsin ondan sonra.
ya.
Abi ben çok sıkıldım ya. Artık oynamayalım.
Aynen abi, hadi başlayalım artık ödeve.
Hadi başlayalım gidelim anasını satayım ya.
Saat kaç oldu ya?
Oha 2:30 olmuş.
Ne? Ulan saat 2:30 olmuş. Yine yapamadık ödevi ya.
Oo.
Abdullah Hoca var ya bizi bu sefer oyacak ya.
Oyacak bizi Abdullah Hoca kesin ya.
Lanet olsun.